Herkese merhabalar. Cage Lab'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. 313 kartı yeni bitti. Biz de analiz masasına yeni oturduk. İşte 313'ün ana kartın ilk maçıyla istersen başlayalım Kıraç.
Abi o zaman Green vs. Rafi. Sence beni nasıl bir maçtı? Yani ben hiç beğenmedim. Green biraz sokak kavgasına çıkıyor gibiydi. Abi hani tamam varoştan gelmiş olabilirsin. Hani yoksulluktan gelmiş olabilirsin. Ama sen UFC arenasındasın.
Evet. Bir de şöyle bir şey diyelim. Zaten maçta konuşacak bir şey yok. Direkt knockout oldu. Fuck out oldu.
<laughs>
Ama zaten birinci roundda ikinci dakikasında mı ne knockout oldu? Yani çok bir şey göremedik. Dörder tane yumruk attılar birbirlerine. Onun dışında bir şey görmedik. Bir tane tekme gördük. Zaten gardı düşüktü. Düşük olduğu için de tekmeyi rahat bir şekilde yedi. Tak Gaethje'nin Holloway'e knockout oluşu gibi yerde bir aynı senaryoyu gördük aslında. Neredeyse aynıydı yani, yapıştı yere.
İşte bu oyunlarda ragdoll efektleri olur ya her yere.
<laughs> Gerçekten öyle oldu yani.
Spinning heel kick'le rahmetli oldu.
Aynen. Knockout. Aynen.
Bobby,
Yani maç hakkında çok fazla bir şey diyeceğimiz bir şey yok. Ama Bobby Green'in sakalı hakkında konuşabiliriz biraz.
Bobby Green'in sakalı daha ilgi çekici bir konu. Hani bildiğin Bobby Green'i dayak yesin diye çıkarmışlar. Direkt bu yorumu yapıp atlayabiliriz bu maçı.
Evet ya, bu maçı atlayalım.
Evet. Sıradaki maçta
Abi <laughs> sıradaki maç tuvalet maçı. Ya kimse alınmasın, gücenmesin ama gerçekten hani genel anlamda da zaten sıkıcı bir maçtı. Güreşin çok devreye sokulduğu bir maçtı. Ama yani zaten kimsenin de bu maçı merak edip lan kim bu hakkında ne düşünmüş diye bakacağını da düşünmüyorum.
kadın maçı. Tabii tabii.
Herkes de bu maçta tuvalete gitmiştir. Yalan da söylemeyin. Gittiniz biliyorum. Tamam, ben de gittim çünkü. İlk ikinci roundda hatta fazla uzun durdum ki hani bitsin diye ama bitmemiş. Neyse. Jalen Turner'ın maçına gidelim. Zaten bu da birinci roundda bitti. Aslında yani ana kartın iki tanesi ilk roundda bitti. Yani hızlı maçlar bitti.
Ya zaten pek beklenti olmadığımız maçlardı bunlar. Hani üstüne pek konuşmaya gerek yok.
Evet.
O da Triangle Choke'la bitti.
Evet.
Çok basit gözüktü.
Triangle ya bu arada Jalen Turner Triangle'ı göremedi abi. Aslında gördü. Yavaş yaptı bunu. Ama hani çıkabilirdi aslında. Kolu oradan çıkartabilirdi.
Ya çıkabilirdi, fark edemedi ama sanırım yani.
Yavaş bir triangle'dı yani. Çünkü triangle Jiu-Jitsu'da birine yapabileceğiniz zor submission'lardan biridir. Çünkü çok fazla düzeltme yapabileceğin bir submission. Bir de hani zor bir submission sonuç olarak. O yüzden hani yavaş da yapmasına rağmen yedirdi. Yükselişte bir dövüşçüydü. Jalen Turner'ı zaten direkt sıralamadan attı. Kendisi de sıralamaya girecektir. Sıralama için kendine de böyle bir Kontenjan doldurdu. Direkt bence bu maçı da geçelim. Yan ana maça geçelim. Yani Justin Gaethje, Rafael Fiziev maçına geçelim. Garip başladı maç.
Fiziev takedown aldı abi.
Ha, tekten aldı Fiziev.
Ve hani geldi bir çelme taktı, sonra Gaethje'yi yüzünden itti böyle yere doğru.
Hatta yüzüne oturdu arkadaş.
Evet arkadaşlar, yani orada bir pozisyon yaşandı. Pozisyonun ismini maalesef ki söyleyemiyoruz. Bildiğiniz yani.
Hani kafa kola aldı var ya, kafa göte aldı gibi de. <laughs> Yani ona diyebiliriz. Çünkü çok garip başladı.
Abi hani Fiziev Gaethje'nin kafasına oturdu arkadaşlar. Ve kafasının üstüne oturuk vaziyetteyken altta bir triangle kurdu bacaklarıyla. Ve ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
O Gaethje'ye orada birkaç tane dirsek attı.
Orada bayağı hasar verdi bence gövde.
Evet, bence de verdi.
Hatta Fiziev bu maçta bence Gaethje'nin birazcık kondisyonunu almak üstüne oynadı diyebiliriz.
Evet.
Yani çok gövdeye gitti çünkü. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya Fiziev ilk roundda aslında o ilk maçındaki kadar keskin ve hızlı değildi bence. Justin Gaethje de ilk hani dediği gibi ben eski Gaethje olacağım dediği gibi de Gaethje olmadı. Fiziev'de kamp yapamamanın bir verdiği bir yorgunluğu vardı sanki. Yorgunluk derken hani formda olmamazlığı vardı. O yüzden Fiziev kendini birazcık sakladı çünkü 3. rounda zor çıkacağını düşünüyordu. İlk maçta 3. roundu çünkü net kaybetmişti. Belki de dedi ki ben biraz body shot'larla yorarım. Çünkü çok güzel body shot'larla işte dizler çıktı. Zaten bekliyorduk diz çıkmasını. İşte yumruklarla olsun, middle kicklerle olsun çok yordu Gaethje'yi. Zaten oyun planı buydu büyük ihtimalle ama Gaethje çok yoruldu mu? Üçüncü roundda yoruldu, evet. Ama ilk roundu yorgun bir şekilde kapattı gibi gördüm ben Fiziev'in.
Ha, iki dövüş de çok yoruldu. Ya ben de bu arada senin gibi düşünüyordum. Hani maç başladığı zaman hani Fiziev acaba birazcık kendini saklıyor mu? Ya burada bence bir tık ayrık düşüyoruz. Ya ben Fiziev'in maçtan sonra özellikle sakladığını değil, artık eskisi kadar hızlı olmadığını düşünüyorum. Bir de sakatlıktan döndü zaten. Gaethje de zaten iyi değildi. Hani direkt eski Gaethje'yi göreceksiniz tarzında açıklamalar yapmıştı zaten. Eski Gaethje'yi göremedik.
Evet.
Gene güvenli dövüştü yani sonuçta. Onun dışında Gaethje'nin de zaten takedown denemeleri var.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Fiziev sanki böyle hani zaten kamp yapmadım. Ya bu maçı da kazanıp kazanmama arasında gidiyorum. Zaten çok da iddialı konuşmadı. Yani tabii knockout edeceğim onu ya falan bunlar zaten deniyor ama Bence kafese girerken o kadar kendine güvenmiyordu. Belli oluyordu zaten. Bu maçta ikisinin de ilk maçı kadar zevkli olmayacağını biliyorduk. Yine zevkli bir maçtı. Yani cidden ben çok zevk aldım. Hatta ana maçtan daha çok zevk aldım. Genel olarak bu seneki en iyi maçlardan biriydi bence. Ama dediğim gibi ilk maç gibi olsaydı, Fiziev tam kamp yapsaydı, belki sakatlı olmasaydı çok daha iyi maç çıkardı. Maça dönecek olursak ikinci roundda Gaethje bir knockdown aldı. Net bir knockdown'du ama Fiziev kurtuldu oradan birazcık.
Bir sağ aparkat yani kurtuldu ama abi kurtulurken yani çok şey feda etti abi.
Akla, kar akla karayı seçti orada yani bildiğin. Hani Gaethje'nin zaten yumrukları sert, bunu biliyoruz ama onu da hani tatmış oldu yine tekrardan. Knockdown oldu ama knockout olmadı. Knockout olacağını düşünmüştüm ben aslında orada ama olmadı. Fiziev orada güzel kurtardı aslında.
Edebilirdi. Ya o valla maçın bittiği yerde diyebiliriz aslında ya.
Evet. Evet. Çünkü knockdown önemli bir kritik bir noktaydı bu maç için bence. Fiziev orada birazcık şey oldu. Fiziev'in de Justin Gaethje'yi sarstığı, net vuruşlar aldığı durumlar oldu <clears throat> Fiziev'den. Ama Justin Gaethje'nin daha baskın taraf olduğunu söyleyebiliriz. Fiziev şimdi Justin Gaethje'ye ilk maçta nasıl üstünlük kurdu? Hızıyla. Justin Gaethje neyinden korktu? Hızından. Ama bu maçta görebildik mi? Hayır. Justin Gaethje knockout'tan dönüyordu. Ama bazı işte bir high kick yedi ama sorun yoktu. Bir sol aparkat değil, kroşeydi sanırım. Orada da net oturmuştu ama yine öne basmaya devam etti. Hatta bir ara hani Fiziev biraz daha üstüne gitse bitirebilir mi acaba diye düşünmüştük, heyecanlanmıştık ama Gaethje knockout'tan dönse de tecrübeli bir sporcu olduğu için burada çok fazla knockout'ı şey yapmamış, içselleştirmemiş. Bence knockout olmadı orada. Bence derken yani hani olmayacaktı zaten.
Knockout zaten olmadı da.
Olmayacaktı zaten. İyi döndü. Yani zaten Justin Gaethje böyle biraz sallanıyor, sonra ileri basmaya devam ediyor. Fiziev yoruldu. Kontrollü bir Gaethje vardı. Ve çok hasar aldı Fiziev yine. Tekrardan aldı. Çok fazla.
Fiziev'in hep sol eli aşağıdaydı zaten. Sol elini aşağı alıp biraz sola yatma eğilimindeydi.
Evet.
Gaethje zaten onu görüp aparkatı vurdu.
Evet.
Ya birinci round net bir şekilde Fiziev'indi. Ya bizim notlarımıza göre.
Evet, sen de Fiziev'e verdin ya.
Senin de herhalde.
Evet.
İkinci round zaten net bir şekilde Gaethje zaten knockdown'u var. Üçüncü round biraz orta gibiydi. Fiziev iyi başladı. İlk bir dakika. Hatta 1,5 dakika diyebiliriz. Daha sonra Gaethje'nin baskısıyla bitti.
Üçüncü roundun başında aslında Fiziev iyi bastı.
İyi bastı.
İyi gösterdi kendine. Hani ben yorulmadım, hala varım diye gösterdi ama İlerleyen dakikalarda ilk 2 dakika bastı ama son 3 dakika basamadı. Yoruldu zaten. Yorulduğu için de Justin Gaethje orada birazcık devraldı dümeni. Dümeni zaten kendine doğru çevirdikten sonra büyük ihtimal hakemler de artık hani tamam, bu maç ilk maç gibi oldu ve hakem kararına gitti.
Fiziev de iyi gözükmüyordu zaten hakem kararının gittiği için. Hani yüzü de zaten sağlam değildi. Çok sarıldı.
Ya Fiziev ilk maçtaki kadar vurmadı Justin Gaethje'nin yüzüne. Zaten istatistiklere bakarsanız çok body shot ama çok az headshot görüyoruz. Yani kafaya hiç hasar vermedi. Justin Gaethje normalde kafadan hasar alabilen bir dövüşçü zaten. Öne basıyor, gardı açık olabiliyor, çok kapanıyor. Bazen kapandığı durumlarda Fiziev'in high kick çıktığını gördük ama ondan etkilenmedi de Justin Gaethje. Yani Fiziev çok kafaya yedi ama hiç kafaya atamadı. Ya o zaman da hani baktığında kozmetik şeyler de hani şeyde çok önemli maç sonunda. Berabere olsa bile hani hakem kozmetik bir şeye baktığında diyor ki ya bunun ağzı yüzü dağılmış, bunun hala gülüyor, şen şakrak, tamam, verir. O yüzden vurmak da hasar almak da çok önemli. Burada net bir galibiyet Justin Gaethje için bence. Ama o kadar da hani görkemli bir galibiyet değil tabii ki. Tamam, highlightları çıkarttı yine ama zevkli bir maçtı. Bir daha olsa bir daha izlerim. Ama Gaethje için yolun sonu çok yakınmış gibi gözüktü zaten. Yaşlanmaya başladı.
Gaethje daha bu saatten sonra kemer maçını alamaz diye düşünüyorum ben. Ya Fiziev kazansaydı Fiziev için kemerin yolu belki açılabilirdi. Ama Gaethje için artık bir maç sonra belki emeklilik olsun.
Yani hem Fiziev'in hem de Justin Gaethje'nin olası böyle bir ilerleme yönlerini bir konuşalım. Çok kısa. Fiziev'den başlayayım. Şöyle söyleyeyim. Fiziev bu maçta iyi gözükseydi. Ya tabii full camp yapmadı ama full camp yapmasa da bu adam bir yeteneği var, değil mi? Hızlı. Bu adam hızlı. Ama bu hızını çok da gösteremedi. Tamam, gösterdi, hala hızlı ama ilk maçtaki kadar hızlı ve keskin değildi kesinlikle. Yani Fiziev burada ne yapabilir? Moicano son maçını kaybetti. Fiziev kaybetti. 3 maçtır kaybediyor. Justin Gaethje, Gamrot sakatlanmasaydı kaybeder miydi bilmiyorum. Olası kaybedebilirdi. Şimdi Justin Gaethje'ye tekrar kaybetti. 3 maçtır kaybediyor. Moicano ile yapabilir mi? Bilmiyorum. Gamrot'la tekrardan hani sakatlanmasaydım yenerdim belki deyip rövanş isteyebilir mi? Bilemiyorum. Yol aslında baktığında yine ilk ondan biriyle olmayacaktır Fiziev için. Ya sıralamadan olmayan biriyle karşılaşıp garanti maçla beraber tekrardan kendini garantiye almak isteyecektir. Ya da bir tane daha lan deyip yürü ya kulum deyip belki Gidebilir. Biriyle rövanş yapıp Gamrot'la vesaire. Justin Gaethje bu saatten sonra <laughs> hani para maçı yapmalı bence. İslam'ı beklemesi biraz şey olur. Çok komik olur yani. Bekleyemedi. İslam'ı bekleyen kaç kişi var? İlya Topuria var. Charles Oliveira var. Arman Tsarukyan var. Hani zaten çok kişi bekliyor. Hani bu Justin Gaethje Fiziev'i yenip de bunu talep etmesi birazcık olası değil bence. Justin Gaethje buradan Max Holloway ile 2 <laughs> olmaz büyük ihtimalle.
Hı. Ya olmaz o.
Hani Justin Gaethje için para maçları, eğlenceli maçlar verebileceği çok belli. Veriyor hala. Hala daha çok heyecan verici ve hala daha çok eğlenceli bir dövüşçü. Yani Justin Gaethje ya da Fiziev konusunda çok fazla söyleyeceğimiz bir şey yok daha. Bitti yani.
Ana maça geçelim.
Ana maça geçelim. Ana maça geçtikten sonra evet. Evet. <laughs> Ana maçta çok garip şeyler oldu Kıraç. Ben hiç bu şekilde beklemiyordum. Alex Pereira Magomed Ankalaev maçı başladı ve biz Alex Pereira'nın her zamanki gibi bir oyun kuracak, ilk roundda tanıyacak, ikinci roundda biraz çözecek, üçüncü rounddan sonra dümeni eline alacak. Ya knockout ya da dümen elinde bir şekilde hakem kararı. Şimdi Ankalaev tarafında şöyle bekledik. Güreşini kesinlikle kullanacak. Güreşi devreye sokmalı çünkü ayakta Alex Pereira ile dövüşmek zor. Ama Ankalaev burada sözünü tuttu. Ankalaev sözünü tutup ayakta dövüştü. Gerektiği yerlerde clinch'i alıp roundu garantilemek için onu tellerde kontrol etti. Ya bunları yaptı. Ayakta da dövüştü. Hatta Alex Pereira'yı iki kez sarstı. Ya ayakta Alex Pereira'dan üstün çıktı. Calf kicklerden başarılı bir şekilde hayatta kaldı. Ya Ankalaev bu maça gerçekten savaşmaya çıktı. O kesindi yani. Hani sen ne diyorsun bu konuda?
Yani Ankalaev daha çok istiyormuş.
Evet.
Bunu görmüş olduk. Pereira'nın iyi hazırlandığını açıkçası düşünmüyorum. Oyun planı da bence soru işareti. Ya abi sen birinci round, ikinci round o calf kickleri, leg kickleri vurdun tamam ama yani bu Ankalaev de iyi çalışmış abi bunları. Hani bu Jan Blachowicz işte Johnny Walker maçında yediği şeylerden çok daha sert leg kickler yedi. Ancak abi adam sağlam çıktı yani. 50'den fazla leg kick yedi. Calf kick de yedi. Ve hani aslında da bakarsan ilk round da kenara sekerek gitti Ankalaev.
Evet.
Ya ben onu çözemedim açıkçası.
Sekti yani. Ya,
Hani ilk round sekerek gittin. Sonra bu adama ne yaptılar abi? Kenarda alttan adrenalin mi vurdular? Bir şey mi yaptılar? Valla Alex Pereira'nın oyun planının tamamen yalan oldu. Ya bunun üstünde çok diretti. Bence diretmemesi gerekiyordu.
İkinci round, üçüncü round, dördüncü round bile hala aynı oyun planına sadık kalmaya devam etti. Ankalaev birçok kez oyun planını değiştirdi. Zaten maçı sürekli Alex Pereira'yı kafese doğru itip clinch'e girerek kazandı. Orada clinch'te kontrol ederek kazandı. Ya bu bence bana kalırsa iğrenç bir maç oldu. Yani iğrenç bir maçı bitiriş şekli oldu diyeyim ben sana. Hani Ankalaev zaten kesinlikle bitiriş aramadı. Alex bitirebilirdi bile bence. Hani sadece clinch'te kontrol ederek maçı kazanmayı bekledi Ankalaev. Alex de oyun planını işte dediğim gibi fazla sadık kaldı ama işe yaramadı.
Şöyle söyleyeyim. Ankalaev'in de Alex Pereira'nın da, hatta Alex Pereira'nın da özgüveni çok düşüktü. Özellikle Alex Pereira'nın. Alex Pereira gibi bir adamın özgüveninin düşük olması, hani ben inanamıyorum böyle bir şeye. Ama Ankalaev birazcık bastığında zaten maç boyunca geneline baktığında Ankalaev daha üstündü basma olarak. Hani dördüncü roundlarda %42 miydi?
Her roundda bastı. Her roundda bastı.
Her roundda bastı ve her roundda basmak Alex Pereira'ya her yiğidin harcı değildir. Hani yiğidi öldür hakkını yeme. Ankalaev burada ileri bastı. İleri basarken de vuruşlar buldu. Güçlü sağlar buldu. İşte güçlü kroşeler buldu. Sarstı, dizini çözdü. İşte <clears throat> hatta dizini çözdüğü yerde belki kafesin ortasında çözseydi bir knockdown görecektik orada. Belki knockdown üzerine Adesanya gibi bir bitiriş de görebilirdik.
Kafasını round sonu kurtardı.
Evet, round sonu kurtardı ve ama Ankalaev'in yaptığı şurada sıkıntı şu. Madem sarsabiliyorsun, güçlü yumruklarla sarsabildi ama %100 yumruk değildi onlar. Tabii ki %100 yumruk atmıyorlar çünkü kondisyonunu birazcık korumak için ama bunu denemek isteyebilirdi. Çünkü Ankalaev iki kez onu sarstıysa çenesi birazcık daha zayıf oluyor dövüşçünün. Çünkü iki kez sarsılıyor ve dövüşçü de aslında hani ulan knockdown oldum kafasına giriyor. Hani sarsıldım, bu güçlü vuruyor kafasına girdikten sonra belki Ankalaev bitirmek isteyebilseydi daha iyi olurdu. Daha zevkli olurdu ve daha görkemli bir bitiriş olurdu. Ama Ankalaev burada şunu seçti. Ben üstüne basayım, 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 vuruş bulmaya çalışayım. Okey. Calf kicklerden hayatta kalayım. Tamam, bunları mükemmel yaptı. Ayakta dövüştü, ayakta kafa tutmaya çalıştı. Ama round'u garantilemek için bunu devam ettirmek yerine clinch'te birazcık onu oyalayayım. Clinch'te ben onu kontrol edeyim. Kontrol ettiğim için zaten bana gelsin round. Bu round'u kazanayım. O round'u kazanayım. O round'u kazanayım. Bir hakem zaten 4 round'u vermiş.
Abi bak, bu şey konusunda belki arkadaşlar yorumlara yazacaktır. İşte Ankalaev'in güreşini küçümsediniz, öyle dediniz, böyle dediniz önceki videolarda gibisinden. Abi Ankalaev'in güreşi hala kötü. Ya iyi değil.
Alex Pereira'yı ya 10 kere 15 kere yere almayı denedi, alamadı.
Yaklaşık 13. Yanlış hatırlamıyorsam 13.
Ya her neyse, almayı denedi, alamadı. Ya 1 2 3 tane güzel yumruğu var. Onun dışında ben hani çok ayakta iyi olduğunu da düşünmüyorum. Ya Pereira'nın da iyi olduğunu düşünmüyorum. Pereira çok kötüydü. İğrençti yani. Hiç beğenmedim ben. Ya Ankalaev'in de Rakic maçında olduğu gibi abi ben bu adamı kafese iteyim. Kafeste ben bu adama sarılayım. Öyle bekleyeyim, maçı kazanayım. Arkadaşlar, böyle bir maç kazanma anlayışı yok.
Evet.
Yok abi. Ya senin burada birinci görevin abi kartı sattırmak. Sattırmak. Sen bir şampiyon olarak dövüştüğün kartları sattırmalısın. Artık Ankalaev şampiyon. Atıyorum UFC sallıyorum 320'de tekrardan bir light heavyweight şampiyonluk maçı olacak. Abi kim izlemeye gidecek Ankalaev'in maçını?
Ben şu anda hani izler miyim? Sabah kalkıp büyük ihtimal maç tekrarını izlerim. Belki de hani yan maçı iyiyse onu izlemek için izlerim, beklerim. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ankalaev <clears throat> şampiyon oldu. Eyvallah. Daha görkemli bir bitiriş arayıp ben aslında bak böyleyim ama onlarda gösterememiştim. Şimdi Alex Pereira'ya karşı gösteriyorum diyebilirdi. Ben sarstığından itibaren sen de aynı şekilde aynı şeyi düşündük. Acaba lan knockout edecek mi? Edecek galiba falan deyip bir heyecanlandım. Şöyle bir dikeldim. Aa, Allah Allah, geliyor mu lan dedim. Ama gel getirmek yerine knockout'u clinch'i getirdi. Clinch'i geçirince de yani biz zaten zevk almadık. Orada beklediler, beklediler. Hadi diyoruz. Hakem de bazı durumlarda çok geç kaldı. Yani clinch'te bekliyorlar. Hakem 3 dakika clinch'te beklediler. Yani bir şey olmadığı çok bariz. Onu ayırman gerekiyor. Ayırmadı da, bir kez ayırdı. O yüzden bu maç özelinde çok sıkıcı bir maçtı. Ankalaev yine sıkıcı bir maç yapmanın verdiği bir artık bir bulutun üzerinde. Sıkıcı bu adam.
Ya abi <laughs> yani sen kemeri verirken Dana White'ın suratını gördün mü?
Evet, tamam.
Rakic maçında olduğu gibi. Ya abi Dana White hiç memnun değil ya. Ya böyle maç mı olur kardeşim? Biz oraya MMA izlemeye gidiyoruz. Bak Justin Gaethje, Rafael Fiziev. Abi izleyin, biraz örnek olsun ya. Yemin ederim. Hani Pereira. Abi sen niye bu kadar korkak dövüşüyorsun ya? Hani Pereira maç boyunca leg kick atmaktan başka bir şey yapmadı abi. Yapmadı. Lan 60 tane 70 tane leg kick atmışsın, adam hala yürüyor. Sen bir de kendine ben UFC'nin en iyi en sert tekme atan adamıyım diyorsun. Ya madem öylesin lan 70 tane tekme atmışsın. Neyi bekliyorsun? 100.'yü mü bekliyorsun?
Evet.
Bırak artık şu oyun planını ya.
Abi Glover Teixeira ne diyor sana keşke bilmiyorum ama hani bir tek son roundda bak. Son roundda biraz bitiriş aramaya çalıştı Pereira. Abi sen ama yani knockout yumruğun kalmamış artık. Senin gücün bitmiş tükenmiş. Ağzından nefes alıyorsun. O roundda bitirmen zor.
Şimdi
Senin daha 3. rounddan itibaren buna başlaman lazımdı. İkinci roundda Alex Pereira sallandı. Ve anladık ki ikinci roundun sonunda artık bu leg kick, calf kick Ankalaev'i ne yavaşlatıyor ne de Pereira'nın üstüne basmasını engelliyor.
Ya şimdi notlarıma baktığımda notlarımda her zaman şu yazıyor. Ankalaev basıyor, Alex Pereira geri adımlıyor. Ankalaev sarsıyor. Ankalaev domine ediyor. Ankalaev bunu yapıyor, bunu yapıyor, bunu yapıyor. Alex Pereira çözüm bulamıyor. Hep böyle olumsuzluklarla yazılı şu anda baktığımda hani ona fark ettim. Alex Pereira calf kicklerle bir oyun kurması dünyanın en mantıklı şeyi, tamam mı? Tamam, güzel. Ya tamam da işe yaramıyor kardeşim. Yaramadı. Adam bir şekilde ayakta kaldı. Tamam biliyorum Alex Pereira şunu da biliyor. Daha önceki analiz videosunda söyledim. Ankalaev'in knockoutları genelde kontra yumruklardan çıkıyor. Kontrayı iyi çıkıyor bu adam. Kontrayı iyi zamanlıyor. Zeki bir adam. Bu kadar da hani düşünebiliyor. Alex Pereira bunu biliyor. Ve mesela Ankalaev ileri gitmek istediğinde Alex Pereira'nın çok fazla çıkabileceği sağ sol yumrukları vardı. Bunları zaten çıkıyordu. Uzaktan bir sağ, uzaktan bir sol. Bunları Sean Strickland'de gördük. Hani çıkıyor bunları. Yapabiliyor Alex Pereira. Ama Magomed Ankalaev de yapmadı. Ben hiçbir zaman Magomed Ankalaev girdiğinde Alex Pereira'nın kontra çıktığını görmedim. Ya da kendi isteğiyle direklerle oyun kurup ya da tekmelerle oyun kurup yumruklarını kullanmak isteyeceğini görmedim. Bu Alex Pereira'da göremeyeceğimiz tek maçtır herhalde. Yani bütün maçlarına bak, kim olursa olsun ona karşı öne basmak ister ve ona karşı strike'ını kullanmak ister ve üstünlüğünü göstermek ister. Çünkü alfa bir adam. Ama bu maçta ben ne alfayı gördüm, ne Pereira'yı gördüm, ne Şama'yı gördüm.
Yok yok abi ne Allah aşkına yani ne alfası ya.
<laughs> Hiçbir şey görmedim.
Yani abi adama dedik ki biz hani sosyal medyayla ilgileniyor, ilgileniyor, geziyor, tozuyor ama bu adam aynı zamanda çalışıyor dedik. Hani nerede abi? Yalan mıydı o sosyal medyada attığı sparringler?
Kral ha?
Hani abi ben kesin emindim ya. Dedim ki hani Ankalaev yenerse bir şekilde Pereira'yı yere alır, üstünde bekler kazanır dedim, anladın mı?
Evet.
Hani yani abi yere de alamadı ki. Clinch'te bekledi öyle.
Ya buna çözüm bulabilirdi. Clinch'te sonuç olarak bekliyorsun. Clinch'in yönünü çevirebilirsin, pozisyonunu alabilirsin. Hatta bir ikinci roundun sonunda mıydı? Clinch'teyken Alex Pereira birden dengesini sartıp takedown almak istemişti. Yere düşürmüştü. Hatırlıyor musun?
Dördüncü round.
Dördüncü round mıydı? Yani bunu da yapabiliyorsun madem. <laughs> Yani bir şekilde çözüm bulmalıydı.
Demek ki kadınların göğsüne imza atmakla olmuyormuş Alex Pereira. Yani bunları yanlış anlama. Abimizsin, bizi döversin eyvallah. <laughs> Ama yani böyle yapma kral. Ya şimdi ne yapacaksın? Jon Jones'la dövüşemeyeceksin. Usyk'le dövüşemeyeceksin. Ne yapacaksın abi? Durumu toparlaman lazım kral. Git eve, tuvalette otur bir klozete bir düşün. Çünkü en iyi fikirler orada çıkıyor. Burada herkes en fikirdir. Tamam. Git bir düşün orada. Çünkü sana çok fazla yol gözükmüyor. Ya rövanş yapacaksın ya Jiri Prochazka'yla. Tekrardan bir tane daha dövüşeceksin. Çünkü adam yok. Belki Khalil Rountree ile. Yok.
İbo Aslan.
İbo Aslan. İbo Aslan'la olmaz ama.
Abi Alex Pereira İbo Aslan'a şey yapar. Arm Triangle çok yapar mı?
Yapar.
Yapar.
Yapar vallahi yapar. İbo Aslan'ın durumu çok daha farklı. Enfeksiyonu falan olduğu için maçı kaybettiğini iddia etti. İddia etti diyorum çünkü bence öyle iddia ediyor. <laughs> Yani ondan kaynaklı olduğunu çok düşünmüyorum. Neyse, konudan sapmayalım. Alex Pereira domine edildi. Ankalaev kazandı. Umarım bu kemeri hak edecek şeyler yapar. Güzel maçlar çıkartır da biz de Ankalaev'i zevkli bir şekilde izleyelim. Sonuç olarak biz MMA izleyicisiyiz. Bize zevk veren kimse onu izleriz, ona destekleriz. Ona göre de <clears throat> tavrımızı alırız. Ankalaev kazandı. Umarım iyi bir şampiyon olur. Alex Pereira, kendini umarım düzeltirsin. Sana sesleniyorum. Gözünü seveyim, kendine gel ya.
İzlemiyor abi ya.
İzlemiyor değil mi?
Yok.
İmkanı yok. Türkçe bilmiyor ki.
İngilizce de bilmiyor ki.
İngilizce de bilmiyor. <laughs> Alt yazılara Brezilya diliyle çevir ve şey yaparız.
Hı.
<clears throat> Ne yapalım? Daha başka bir şey diyecek bir şey yok. Keyif kalmadı. Ana maç çok kötüydü.
Ne yapalım abi biz de o zaman? Kamerayı kapattıktan sonra şurada bir clinch'e girelim. Bir de bir maç yapalım.
<laughs> Maçın devamını biz Crush'la birazdan yapacağız zaten.
Evet arkadaşlar, eğer clinch'e girip nasıl maç kazanılır videosu istiyorsanız like tuşuna ve abone tuşuna basmayı unutmayın.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.